İlişkiniz size zarar veriyor ama bir türlü artık dur demeye kolay gelmiyor. Sürekli aynı tartışmalar, kırgınlıklar ve barışmalar. Bu video tam size göre. Bugün toksik ilişkilerde sıkışıp kaldığınız kısır döngüyü fark etmenin ve kırmanın yollarını adım adım anlatacağım. Belki sevgi var, belki umut var ama aynı zamanda sürekli hayal kırıklığı, öfke ve suçlama da var. Bu videoda neden tekrar tekrar aynı hataları yaptığınızı anlayacak ve çıkış yollarını öğrenecek. Hadi o zaman başlayalım. Kısır döngü nedir? Kısır döngü ilişkide sürekli tekrarlanan olumsuz davranışlar ve tartışmalardır. Mesela partneriniz sürekli eleştiriyor. Siz tepki veriyorsunuz. Ardından kısa bir barışma dönemi ve döngü tekrar başlıyor. Bu döngü çoğu zaman duygusal bağımlılık, alışkanlıklar ve korkulardan beslenir. Sıkça görülen örnekler partneriniz özür diledikten sonra davranışlarını değiştirmemesi ya da sizden sürekli onay beklemesi. Farkındalık çıkış için ilk adımdır. Döngüyü fark etmeden onu kırmak neredeyse imkansız diyebiliriz. İkinci kısım kendi rolünüzü fark etmek. Çoğu zaman iki taraf da döngüye katkıda bulunur. Kendinizi suçlamak ya da partnerinizi tamamen suçlamak yerine kendi davranışınızı gözlemleyin. Örneğin tartışmalarda kaçıyor musunuz? Öfkeyi bastırıyor musunuz? Ya da bağırıyor musunuz? Bu farkındalık döngüyü kırmanın kritik adımıdır. Çünkü davranışlarımızı değiştirmeden sonuçları değiştiremeyiz. Sınırlar koymak. Toksik ilişkilerde sınırlar genellikle ihlal edilir. Döngüden çıkmanın en etkili yollarından biri net sınırlar koymak ve hayır diyebilmek. Kendi alanınızı koruyun, iletişimi kontrol edin ve toksik davranışlara izin asla vermeyin. Bu özgürlüğünüz ve sağlıklı bir ilişki için temel bir adımdır. Sınırlarınızı belirlerken net ve kararlı olun. Çünkü belirsiz sınırlar döngüyü tekrar tekrar besler. 4. Duygusal bağımlılığı anlamak. Döngüden çıkmanın en büyük sebeplerinden biri duygusal bağımlılıktır. Partnerinizden onay beklemek, sürekli ilişkiyi düzeltmeye çalışmak veya yalnız kalmak korkusu. Bunlar döngüyü besler. Kendi mutluluğunuzu başka alanlarda bulmak, hobiler, arkadaşlar, kariyer. Bu alanlar bağımlılığı kırmanın en etkili yollarından bazıları. 5. Kendine zaman tanımak. Küçük molalar ile zihninizi temizler ve ne istediğinizi net görmenizi sağlar. İlişkiyi bir kenara bırakıp kendinize odaklanın. Hobilerinize yönelin. Yeni şeyler öğrenin. Sosyal çevrenizi genişletin. Bu döngüyü kırmak ve sağlıklı kararlar almak için kritik adımdır. Profesyonel destek almak. Bazen döngüler öyle iç içe geçer ki tek başına çıkmak neredeyse imkansız olur. Bir terapist veya ilişki danışmanı ile çalışmak döngüyü fark etmenizi ve stratejik olarak kırmanızı sağlar. Destek almak elbette burada zayıflık değil. Aksine kendinize verdiğiniz en değerli yatırımdır. Profesyonel bir bakış açısı fark etmediğiniz kalıpları görmenize yardımcı olur. 7. Kendi değerinizi hatırlamak. Unutmayın, kısır döngüler sizi değersiz yapmaz. Kendinize güveninizi ve değerinizi hatırlayın. Küçük başarılarınızı kutlayın. Sınırlarınızı koruyun ve kendi mutluluğunuzu öncelik haline getirin. Bu süreç kendinizi yeniden keşfetmek ve güçlü bir birey olarak çıkmak için bir fırsat. Kendinize ben değerliyim ve mutluluğu önemli demeyi unutmayın. İşte toksik ilişkilerde sıkışıp kaldığınız kısır döngülerden çıkmanın yolları. Umarım bu videoyu izlerken kendi ilişkiniz için farkındalık kazanmış ve adım atmaya cesaret bulmuşsunuzdur. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de kısır döngüleri kırma deneyimlerinizi paylaşmanızı çok isterim. Birbirimizden öğrenmek her zaman değerli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.